Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'nı işleyeceğiz. L G S'de gelen çok sorulardan bir tanesi. O yüzden dikkatlice dinliyoruz. Hadi hep birlikte başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında yapılmıştı. Anlaşmanın aslında ateşkes anlaşması dediğimiz şey savaşı bitiren geçici bir anlaşma. Yani Mondros Ateşkes Antlaşması aslında baktığınızda geçici işgallerden geçici anlaşmanın olduğunu da gösteriyor bize. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda Agamemnon Zırhlısı'nda imzalandığını hep birlikte biliyoruz. Osmanlı Devleti adına Deniz Bakanı Rauf Orbay'ın katıldığını, İtilaf Devletleri adına da İngiliz Akdeniz Kuvvetleri Komutanı Amiral Kalptor'un katıldığını da hep birlikte öğrenmiş oluyoruz. Mondros Ateşkes Antlaşması neden Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, ne yaşandı ki Osmanlı Devleti artık savaştan çekilme kararı almıştı? Şimdi Osmanlı'nın savaştan çekilmesinin en büyük neticelerinden bir tanesi müttefiki olan Bulgaristan'ın savaştan çekilmesiydi. Çünkü en büyük desteği Almanya'dan gören Osmanlı Devleti Bulgaristan'ın bir köprü konumunda olmasıydı. Bulgaristan savaştan çekilince Osmanlı ve Almanya arasındaki silah yardımı, mühimmat yardımının kesildiğini görüyoruz. E tabi Osmanlı'yı savaşa sokan biliyorsunuz bir İttihat ve Terakki yöneticileri vardı. E bu yöneticiler de artık ülkeyi terk ettiler gizlice. Çünkü dediler ki e, savaşın sorumluluğu kendilerine yükleneceğini düşündükleri için gizlice yurdu terk edecekler ve yeni hükümette anlaşma yoluna gidiyor. Savaşılan cephelerde biliyorsunuz yenik durumdaydık ve Osmanlı Çanakkale haricinde birçok cepheyi de kaybetmiş, artık askerde yorgun düşmüştü. Tabii Amerika Başkanı Wilson'ın da dünyaya yaymış olduğu ilkelerde Osmanlı'nın savaştan çekilmesini de hızlandırmıştı. Şimdi hep birlikte Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerine bakalım ve bu maddelerini yorumlayalım. Aslında maddelere baktığınızda ülkeyi işgale hazır hale getiren maddeler, ülkeyi işgal eden maddeler, ülkeyi sömürgeleştiren maddeler göreceksiniz. Hadi hep birlikte başlıyoruz. Madde der ki Çanakkale ve İstanbul boğazları açılacak. Biliyorsunuz buralar stratejik öneme sahip boğazlardır. Buradaki istihkamlar yani koruma altında olan yerler İtilaf Devletleri tarafından işgal edilecektir. Şimdi işgal edilmesi biliyorsunuz boğazlar bizim İstanbul ve Anadolu arasındaki bağlantıyı kesmelerini ve İstanbul'un özellikle güvenliğini tehlikeye düşürdüğünü hep birlikte görüyoruz.
Tabii bize bu sorularda yorumun yanında hangi alanda olduğunu söylüyorlar. Şimdi buradaki işgal edilme kavramına baktığınızda, bakın burada kelimeler çok önemli. Buradaki işgal kavramına baktığınızda askeri kısmına gideceksiniz. E, boğazlar da stratejik bir öneme sahip olmasından kaynaklı da nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Siyasi olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden buralara iyice dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın diğer bir maddesine hep birlikte bakalım. Diyor ki Osmanlı ordusu ne olacak? Terhis edilecek. E hocam terhis edilmek ne demek dersen Osmanlı'da ordunun evine gönderilmesi derim ben de sana kısaca. Düşünsenize ülkenin ordusuz bırakılması. Ordunun haricinde de bakın taşıt araçlarına, taşıtlara, araçlara, silahlara, cephaneler kim tarafından el konuluyor? İtilaf devletleri tarafından da el konulduğunu görebilirsiniz. Şimdi bu durum bizi hangi anlamda zora sokacak tabii ki? Bu benim için çok fazla önemli. Savunma gücümüzü elimizden aldığını gösterecek. Şimdi E, savunma gücümüzün elinden alınmasıyla birlikte de askeri alandaki eksikliğimizi burada ne yapmış olacağız göreceğiz. Arkadaki haritanın mantığını da vereceğim. Hatta şurada araya gireyim. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanıyor. Mondros'tan sonra işgal ediliyor. Bakın yeşil yerler Fransızlar tarafından işgal ediliyor. Mor yerler İtalyanlar tarafından işgal ediliyor. Sarı yerler Ruslar tarafından işgal ediliyor. Koyu sarı, açık sarı olan kısımda arkadaşlar Osmanlı'ya kalan toprak parçası. Tam köşede olan da İran olduğu bölümde İngilizler. Yani ülkemiz Ruslar, İtalyanlar, Fransızlar, İngilizler tarafından işgal edilmiş ve Osmanlı küçücük bir yere hapsedilmişti. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesi bizim için çok fazla önemli. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesi der ki, İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durumla karşılaştıklarında herhangi stratejik noktayı, bakın bu çok önemli, stratejik noktayı işgal etme hakkına sahip olmuşlar ki madde yirmi dört tamamen ülkeyi işgale açık hale getirmek ve işgal, mesela atıyorum Samsun'da bir sorun çıktı ve Samsun'u işgal etmek istiyorlar ve Samsun'da dolaylı yollardan bir ayaklanma çıkartarak burası stratejik bir öneme sahip ve burayı işgal edebiliriz. Neden? Mondros'un yedinci maddesi bunu gösteriyor. Anlaşmalar hukuki gerekçelerdir gösterirler. Yani anlaşmanın maddelerine uyduğunuzda hukuksal anlamda uygunluğunuzu gösterir. O yüzden de arkadaşlar bu maddeyle tamamen işgale açık hale ve hukuki bir dayanak sağladıklarını görebilirsiniz. Tabii burada hangi alana giderseniz tabii ki Stratejik bir noktanın işgal edilmesi ne olacak? Siyasi anlamda bizi zorlayacak. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın diğer bir maddesine bir bakalım. Madde yirmi dört geliyor arkadaşlar. Vilayeti sitte. Vilayet il demek, sit Arapçada altı demek. altı ilde neresi? Erzurum, Van, Bitlis, Sivas, Harput, Diyarbakır. Hocam ben bunları ezberlemek zorunda mıyım diye düşünüyorsun. Hayır, sadece Doğu Anadolu'daki var olan bu bölgelerde herhangi bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri burayı işgal hakkına sahip olacaklar. Çünkü yaptıkları gizli anlaşmalarda burada bir Ermeni devleti kurmayı hedeflemişlerdi. Şimdi senin toprak bütünlüğüne zarar veren bir durum. Çünkü Doğu Anadolu'daki belli başlı topraklarını kaybetmen senin siyasi alanda zor duruma düşmeni sağlayacaktı. Neden olacaktı? O yüzden altı ilin karışıklık çıkması dahilinde buraların işgal edilmesi Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulmasını gündeme getirmişti. Şimdi diğer maddemize baktığımızda Toros tünellerini getiren bir madde. Toros tünellerinin İtilaf devletleri, Toros tünelleri Akdeniz'de bulunan Toros dağlarında oluşan Toros tünelleri İtilaf devletleri tarafından işgal edilecek. Şimdi sen tüneli neden işgal edersin? Çünkü geçit yollarını tamamen ne altına almaya çalışıyorsun? Kontrol altına alarak ulaşımı da eline almış olacaksın. Çünkü herhangi bir yardım konusu olduğunda Toros tünelleri, çünkü o dönemlerde en yoğun askeri yardımın yapıldığı tünel olduğu için bu bölgeleri işgal altına almaya çalışmışlar. E tabii ki tünel dediğimiz zaman da hangi alana girecek arkadaşlar? Geçitler, tüneller ulaşım alanında bizi zorladıklarını görüyoruz. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın diğer bir maddesi de tamamen iletişim araçlarına el koymak. Yani hükümet hiçbir şekilde haberleşme olanağı olmayacak. Olacak ama tamamen kimin elinde olacak? İtilaf devletlerinin denetimi altında olacak. Herhangi bir telsiz, telgraf, herhangi bir e, birlik ve beraberliği de engellemek amacı da diyebilirsiniz. Yani yapılacak işgaller artık halk tarafından duyulmaması, işgallere karşı direnişin oluşmaması için haberleşme hatları İtilaf devletleri tarafından ele geçirilmişti. Tabii ki hangi alan olacak? İletişimde diyebilirsiniz. Haberleşme. Bakın unutma, telsiz ve telgrafla ne yapıyorsun? Bir yerden bir yere haber yolluyorsun.
Şimdi diğer bir maddeye baktığımızda gene demir yolları kısmında. Çünkü askeri sevkiyatın, silah mühimmat sevkiyatın yapıldığı en büyük şey ne? Tabii ki demir yolları. Demir yollarından yararlanma, Osmanlı ticaret gemilerinin itilaf devletlerinin hizmetinde bulunması da, bakın Osmanlı'yı demir yolları kısmından ulaşıma, e, itilaf dev ticaret gemileri kısmından da ekonomik imkanlarını kendi istekleri doğrultusunda kullandıklarını ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Görüyorsunuz. Tabii diğer bir maddeye bakmadan önce de şunu söylemem lazım ki ben Mondros Ateşkes Antlaşması ile aslında ne oldum? Yani Osmanlı olarak ne oldum arkadaşlar? Fiilen sona erdim. Fiil, iş, oluş, hareket, eylem bildirmektir. Mondros Ateşkes Antlaşması ile elinizde olan, var olan tüm kaynaklara el konuluyorsa, hiçbir şey yapmanız istenmiyorsa arkadaşlar biz buna ne diyoruz biliyor musunuz? Fiilen son bulmak diyoruz. Şimdi o yüzden Osmanlı'yı fiilen sona erdiren anlaşma dedikleri zaman lütfen Mondros Ateşkes Antlaşması diyorsunuz. Bir de ileride resmen sona ermiş olacağını göreceksiniz. Resmen sona ermesi de bir devletin yıkılması anlamına gelmektedir. Tabii Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında e, halkın tutumları, Mustafa Kemal'in tutumları, bunlara bakmamız gerekiyor. Çünkü Mondros sonrasında işgaller Adana, Antalya, Konya, İzmir, Kars, Sarıkamış, Batum, Musul, Antep, Urfa, Maraş, Afyon, Eskişehir, İzmit, Samsun, daha neler neler İtilaf Devletleri tarafından işgal ediliyor. Ama İstanbul hükümeti ne yapıyor? İstanbul hükümeti işgaller karşısında arkadaşlar direnmenin olanaksız olduğunu, hatta bunun içinde çeşitli demeçler verdiğini biliyoruz. Ve İtilaf Devletleri'nin aleyhine, bak bu kavram çok önemli, zararına hareketlerinden kaçınmaları gerektiğini, tamamen İstanbul hükümetinin aslında ne olduğunu görüyoruz. Teslim olmuş, uzlaşmacı, yani karşı tarafın biraz daha isteklerini daha ön planda tutuyor ve yapılan işgallere karşı da ne olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Umursamaz olduğunu görüyorsunuz. Tabii İstanbul hükümetin tutumuna karşı Mustafa Kemal'in ve Türk halkının tutumuna bakmamız gerekiyor burada. Mustafa Kemal özellikle silah ve cephanelerin kesinlikle İtilaf Devletlerine teslim edilmemesini, ordunun evine gitmemesini, cephelerini bırakmamasını, işgallere karşı tepkinin gösterilmesini, ki bunu genelgeler döneminde mitinglerle göreceksiniz ve halkın arasında birlik ve beraberliğin sağlanması konusunda çok fazla bilgi vermiştir. Tabi burada tabi e, ülkeni savunuyorsan, ülken için mücadele ediyorsan vatanseverlik. İşgallere karşı birlikte hareket ediyorsan birlik beraberlik.
Ve düşmana karşı teslim olmuyorsan, ona karşı topraklarını savunuyorsan mücadelecilik diyoruz. Ve tabii ki bunların altında yatan en büyük neden arkadaşlar ne? Bağımsızlık duygusu olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şimdi Türk halkı tabii bu süreç içerisinde bölgesel kurtuluş yolları arayacaklar. Biz bunu Kuvvayi Milliye Birlikleriyle anlatacağız. İşgalleri protesto edecekler. Genelgeler döneminde iyice anlatacağız. Ve halkın bir bölümü de maalesef İngiliz, Amerikan mandası sömürgesi altına girmek isteyecekler. Biz bunları cemiyetlerin içerisinde sizlere anlatacağız. Yani Türk halkı arasında da bölünmüşlüğün olduğunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Görüyoruz. Evet, bir dahaki dersimizde Mondros sonrası kurulan cemiyetler, Kuvvayi Milliye Birlikleri hep birlikte işleyeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.